Merhaba arkadaşlar. Eyüp Doğan Pipe Malinois TR. Nasılsınız? İyi misiniz? La vallahi Allah iyilik sağlık versin. Biz çok iyiyiz. Bakın burada bir şey var. Bak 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 bak, püskülünü çek püskülünü. Millet 50 bin kişide mikrofon alıyor. Ben 1 milyon oldum. Yeni yeni alıyorum. Kafam sondan basıyor. Ben şeyi sevmiyorum ya. Doğal olacak, rahat olacak. Diyor abi orada bir yorumda yazıyor ya. Abi sesin gelmiyor. Oğlum önemli olan o zaten. Merak edeceksin. Eyüp abi ne dedi acaba? Eyüp ne dedi acaba? Şimdi zaten dediğimi de fazla anlamıyorsunuz. Şive giriyor, o giriyor, bu giriyor. Bir Urfa'dan giriyorum, bir Diyarbakır'dan giriyorum, bir İstanbul'dan. İstanbul'u fazla beceremiyorum. Bir de hızlı konuşuyorum. Şimdi beni anlıyor musunuz? Bakın şimdi İstanbul diliyle konuşacağım. Durdur videoyu. Alta bir yorum yap. Böyle de yapsan olur. <laughs> Bir yorum yap, bir beğeni yap. Bir de takibe al. Abone ol. Lan değiller ya, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi buradan çocuklara özellikle öpücük gönderiyorum. Dün Bursa'daydık. Bursalılar sağ olsun, var olsun. Gerçekten de yazan yazana abi gel sen misafir edeyim, gel sen çay içireyim, abi gel sen yemek ısmarlayayım, o abi gel sen gazinoya götüreyim, o diyor abi sen pavyona götüreyim. Hikaye bitmiyor arkadaşlar. Biz oraya niye gittik? Önce iki yavru götürdüm. İki yavru vardı. İki yavruyu teslim ettim ailelerine. Ondan sonra bir tane eğitimli köpek istemişlerdi. Arkadaşlar evlerinde şey vardı. Kangal vardı iki tane. İki tane finik vardı. Her köpeği denemişler. Olmamış. Yani bir verim alamamışlar. Çünkü orası korunması gereken bir yerdi Bursa'nın. Yani ben akşam elimi buraya attım, bir şey yok. Buraya attım. Arabadan gidiyorum ama korktum, baktım. Çok tehlikeli yere gidiyoruz. Issız bir yerde. Dedi ki abi bize bir köpek lazım. Ben de yaptım. Bir tane ayarladım. G3 götürdüm. Dedim rahatınıza bakın. Onu da atacağım. Videosunu atacağım YouTube'a, oradan izlersiniz. O yüzden gitmiştim. Akşam da direkt döndüm zaten. Burada benim çocuklarım var. 70 tane çocuğum var. Kime bırakacağım? Hepsi beni bekliyor. Ben olmasa yemek yemezler, içmezler. Şimdi benim yanımda birisi var şimdi. Bugün başımıza bir olay geldi. Başımıza bir olay geldi ki ne geldi? Sahneler sahneler. Sahneler bitmiyor. Ayla var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada Ayla kimdir, nedir, neyin nesidir, kimin fesidir? Ayla'yı buradan geçiyordum, yolda buldum. Baktım dedi abi gözün kulağın olayım, kurbanın olayım dedi beni kurtar. Dedim neden kurtar oğlum, neye kurtar? Dedi abi gözünü seveyim kurtar. Dedim tamam hadi gel gel, gel gel sana bir parça ekmeği yapacak bir şey yok. Şimdi Ayla'nın tanışma şeyimiz, iki tane köpeği vardı, alabay. Gittik. Merhaba merhaba işte, sorun ne, problem ne? Normalde ben kimsenin evine gitmiyorum. O zaman iki alabay olduğu için, büyük köpek olduğu için buraya gelmez. Ben mecbur oraya gittim.
Alabaylar dedi ki abi dedi ben iki tane çocuğum var, eşim var. Dedi ben burada eşim gidince evde yalnızım. Evde biraz büyük, kaç metrekare?
Yani büyük.
Bir dönüm var.
Bir dönüm var.
Bir dönüm var. Dedi bu çocuklar da koruma yapmıyor. Buna nasıl yaparız? Gittik geldik işte çocuklara baktık. Çocuklar biraz aile hocamız biraz şey yapmış. Ezmiş çocukları, ezmiş derken biraz daha böyle karakteri sert olduğu için çocuklar yanında bir şey yapmaya korkuyor. Yani insan geldiği zaman havlasam acaba annem kızar mı? Bunu yapsam annem kızar mı? Hep çocuklar o ortada. Ben de dedim ki bence köpekleri eğitmeyek. Gel sen eğitek. Dedi valla güzel. Dedi bu güzel bir şey. Mantıklı dedi. Dedi abi ben eğitmen olayım dedi. Dedi bir de biraz para kazanırız. Kocasından fazla vuramıyor. Daha çok para kazanacak. Dedim tamam gel. Öyle oldu, kısmet oldu, yolumuz kesişti. Şimdi benden eğitmenlik eğitimi alıyor. Eğitmen olacak. Allah'ın izniyle yarın öbür gün güzel videolar gelecek birlikte böyle ikili böyle. Hayalimiz ne? Böyle yanımızda yürürken bile çokla yanımıza mesela Perillecim mesela yanımızda yürüyecek böyle. Şekil şükül yapacağız işte. Ya Urfa'nın şekil şükül ne olacak işte. Ama. Latiş! Ha gel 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 sen görsünler gel gel. Gel sen bir görsünler gel. Latiş. Latiş iyi. Latiş'in keyfi yerinde. Memeleri bakayım süt var mı? Pis. Pis. Hepsini emmişler bitirmişler lan. Pis. Anam anam attı. Anam attı. Latiş'in çokları iyi. Latiş de kendi iyi. Allah'a çok şükür. Keyfi rahatı yerinde. Biraz zayıfladı. Normaldir. 9 tane eşek sıpası emiyor. Hayvanı eziyor. Hayvan da yapacak bir şey yok. Hayvanlar şimdi 20 günlük oldu. Bir 10 gün sonra artık mamaya düşerler. Anne de onlardan kurtulur. Anne şu an Latiş biraz daha böyle tam yorulma dönemi, tam yorulma zamanı. Bir de Latiş'in bir huyu var. Çoklar da olsa kim olursa olsun benim yanımda olmak istiyor. Ben orada olmayınca sana görüyorsun kendi kendine duvara vuruyor, oraya vuruyor, buraya vuruyor.
Aynen.
Ama şimdi yanımda olsun sanki yavrularına ben gidip emzireceğim. Onun elinde olsa o diyor git sen emzir. Ben olmadığı için yapacak bir şey yok. O gidiyor emziriyor, geri geliyor. Şimdi bugün eğitmenlik kaçıncı günün?
İkinci hafta.
Oğlum biraz rahatla rahatla.
İkinci haftadayım.
Burası Beyaz TV değil ki.
<laughs>
Ben sanki şeyim burada. Neydi onun adı? Doğan, Nihat Doğan'ım sanki. Karşımda bir duruyor ki Allah'ını seversen. Rahatla biraz.
Saygıdan abi.
Estağfurullah sakla değil.
<laughs>
O şey senin etkisinde kaldın lan. Şimdi eğitime kaç gün başladık?
2 hafta oldu.
2 haftada baş.
İkinci haftamdayız.
İkinci haftaya girdik. Şimdi Belçika kurdu insanlar bana soruyor ya. Belçika kurdu nasıl? Abi ben kuzu besliyorum, keçi besliyorum, tavuk besliyorum. Bize olur mu? Bugün tam o sorunun cevabı.
Şaka mı? Ayşe nerede? Ayşe!
Aşağıda muhtemelen.
Ayşe! Ayşe! <laughs> Gel gel yanıma gel gel. Gel gel yanıma gel. Gel gel. Gel sen bir görsünler gel. Gel gel kızım. Ayşe. Gel sen bir görsünler gel gel. Latte sen gel. Çık çık. Latte gel buradan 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 buradan. Çık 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 çık. Buraya gel Latte. Buraya. Yat oraya. Yat oraya sen. Aferin.
Kral.
Aferin. Sen de gel buraya. Aferin. Hı. Yat yat. Ha. Aferin tamam. Ayşe size bir müjdemiz var. Ayşe hamile. Anam. Ayşe bir yer yapmışım. Oraya kulübe yaptım. Işıklı yaptım, içine girmiyor. Oraya bir halı serdim, gitmiş orada yatıyor. Ya fakirlik o kadar kanına işlemiş ki. Adam güzel yerde yaşayamıyor. Ayşe şimdi bir haftaya inşallah Allah'ın izniyle doğuracak. Baba hiç keyfi yok. Kravatlar da çıkar. Ayşe bu arada genel müdürü yaptık. Ayşe buranın genel müdürü oldu. CEO'su, o yüzden kimse karışamıyor. O da bir haftaya doğuracak inşallah. Anne olacak. Yavrularını birlikte burada izleyeceğiz. Ayşe sen gideceksin mi yerine? Hı? Yerine gideceksin sen. Gel gıdını bir öpeyim. Sen gıdını bir öpeyim. Hı? Hı? Göbeğini öpeyim. Göbeğini bir öpeyim. Göbeğini bir öpeyim. Yat. Yat göbeğini bir öpeyim. Yat yat göbeğini bir öpeyim. Hı. Hı. Bir de buradan gıdıktan öpeyim. Hı. Bir de karnını öpeyim. Hı. Anam. Abo. Ses geldi ulan. Tekme atı. Anam. Tekme attı. Anam. Vallahi tekme attı Ayşe. Tamam yat burada şimdi. Gidi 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 gidi. Böyle devam edelim. Şimdi ya benden mutlusu yok ya. Dinime imana benden mutlusu yok. Abi ikisini çok seviyorum ya. Arasa Allah'ıma dilime ekmeğe sarıp yesim geliyor. Elə seviyorum elə seviyorum. Abi ikisini var ya. Dün gittim Bursa'ya. Ya burnumda tutuyorlar ya. Diyeyim ki bir an önce gidip ikisini görürüm. Abi ikisini biraz sevdim var ya. Dünyam kayı ya. İnsanlar diyor ya şey çocuk başkadır. Ya evlenmek başkadır. Ya bunlarla ben hakikaten de adamlar doğru söylüyor. Ben buna bu kadar seviyorumsa çocuk nasıldır acaba? Şimdi her neyse yine konuyu dağıtmayak. Mevzu geldi başına gidiyor.
Evet.
Şimdi Mali'ye 2 haftadır eğitim alıyorsun. Mali'yle çalışıyorsun. Hayatında hiç Mali Belçika kurdu görmemiştin.
Görmedim.
Evet. Allah çok şükür az çok gidiyoruz. Eğitimler aldık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bugün bir tane köpekle eğitim çalıştık. Bir tane çocukla çalıştık. Çocuğu teslim ettim. Biraz gezdir dedim. Çocuğu bir de yerine götür dedim. Tamam mı? Tamam. Tamam. Aldı çocuğu. Ben buradan izliyorum tabii. Baktım orada götür, ben anladım. El freni çekmedi. Kayışı uzun bıraktı. Kapıdan bir içeri girdi. Ne oldu Ayla? Ha oraya bir anlat. O ana bir git. O anı bir git.
O ana gidelim. Yerine koymak isterken kayışını biraz uzun tuttum. Ve o esnada arkamda keçi olduğunu fark etmedim. O keçi de hızla bize doğru geliyormuş. Kapıyı kapatmak için arkamı döndüğümde <laughs> Onun direkt keçiyle bir bütün olduğunu fark ettim. O esnada gerçekten yani yapabileceğim en fazla ne vardı? Kayışını germek, işte ayaklarından tutmak, kucağıma, en sonunda kucağıma aldım zaten. O esnada sağ olsun Eyüp abi koştu geldi yanıma. Ama yani deneyimledim ama kötü bir deneyim oldu benim için. Dedim ki bu saatten sonra biraz daha yakın.
Sen ne dedin ona? Sen ona ne dedin? Ne dedin? Doğru sen bağırarak ne dedin?
Ne dedim ben?
Ne dedin? Ne dedin? Ben buradan duyuyordum. Ne dedin sen?
O esnada demişimdir tabii.
Ne dedin? Ne dedin?
<laughs> Sen daha güzel söylüyorsun. Söyle bakayım ben ne dedim?
Bırak onu şerefsiz. <laughs> Bırak onu şerefsiz. Tamam, yat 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 kızım. Yat kızım, tamam tamam sen yat yat kızım. Yat hadi yat. Aferin yat kızım. Aferin tamam. Bırak onu, bıraksana şerefsiz dedim. Lan öyle bırakmaz bırakmaz. Şimdi konu dağılmasın. Tabii ki üzüldük. Fazla yara vermedi zaten. Sadece tuttu ama ben yetiştim zaten buradan izlediğim için. Allah'a çok şükür. Fıldır fıldır adamım. Gözüm her yerde. Hiç kaçamazlar benden. Allah'a çok şükür. Benim kardeşim İbrahim var. Şu an kamerayı çekiyor aşağıda. Daha dönüp bakana kadar gidene kadar ben baktım yolda böyle. Pıtı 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 pıtı. Dedim oğlum nereye gidiyorsun? Ayağının altında yumurta mı var ya? Koşsana oğlum, adam orada can çekişi diyor ki bıraksana şerefsiz. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Üzüldük. İlacını verdik, tedavisini yaptık. Allah'ın izniyle çocuğumuz iyi, bir problemimiz yok.
Hemen müdahale ettik.
Ama bu mevzu ne? Mesela latte oraya gidip geliyor, görüyorsun, diğer köpeğe gidip geliyor, saldırı yok.
Evet. Yok.
Ama bu çocuk eğitime geldiği için, bilmediği için küçük bir yanlış ne oldu? Sonuç kanla bitti.
Aynen öyle.
Bunda ne yapmak gerekiyor? Bir Belçika kurdu besliyorsan, herhangi bir köpek besliyorsan, karşıdan herhangi bir obje varsa veya bir canlı varsa ne yapacağız?
Tanıtmamız lazım ona bir yani görmesi lazım.
Birinci tanıtmamız, bir de bizim kontrol elimize almamız lazım. Kayışı kısa tutup, gardımızı alıp, arabanın el freni neyse köpekte de kayış el frenidir.
Aynen öyle.
Kayışı tuttun. Abo tamam aferin sana. Tamam anam tamam sana aferin. El freni tutacaksın yandan geçene kadar, ondan sonra gittiği zaman hayrı çakacaksın. Aferin. Yok diyeceksin. Bu çocuk 3 gün sonra alışacaktır ama ilk bilmediği için keçiye ister istemez saldırdı.
Evet.
Bu da demektir ki arkadaşlar, siz kuzunuz varsa, tavuğunuz varsa çocuğu 3 gün 4 gün tanıtırsanız hiçbir problem olmaz. Bir gün bir tanesi aile ne oldu biliyor musun? Bir abi bana dedi ki bana kuzularımı al, İstanbul'u terk edeceğim, kuzu besleyeceğim. Dedi ki ya bana 2 tane yap dedi. Ya dedi ben bunları çok seviyorum, kangal da sevmiyorum dedi. Kuzularımın yanında dedi dolaşsınlar. Ben de 2 tane yaptım, 3-4 ay eğitim verdim, gönderdim bu adama. Bunun 70 tane mi kuzusu vardı öyle bir şey.
Gitti kuzularla eğitim sıkıntı yok. Hayvanlara bakıyor. Adam diyor ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey, böyle bir koruma yok diyor.
Süper.
Ondan sonra bir gün gece 12'de telefon çalıyor. Tar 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 tar. La dedim ne oldu ulan? Urfa'da kıyamet mi koptu ulan? İsot tarlasını mı bastılar ulan? Ne oldu? Beni bu saatte niye ararlar? Ya ölü için ararlar ya da doğum için ararlar. Dedi bir baktım o abi. Dedim hayırdır abi? Dedi abi vallahi biz bugün çok kötü bir şey yaşadık eşimle birlikte. Dedi gittik baktık 12 kuzu, 4 tane horozu öldürmüşler. Üstüne ayaklarını koymuşlar, ağzından kan, bize bakıyorlar. Abi dedim yapmaz etmez, nasıl olacak? Yapmaz yani. Dedi vallahi yapmış. La olur mu olmaz mı? Adam tabii bana saydırıyor da bu da sayamıyorum tabii bana. O buradan dinliyorsa Bekir abi selamlar. O sinirlen ne anam kaldı, ne teyzem kaldı, ne halam kaldı.
Güzel giydirdi.
Buradan herkese teyzemlere selamlar. Kusura bakmayın bu işte oluyor. Hata yapınca size arada size gidiyorlar. Yapacağı bir şey yok teyze. Sana hakkını helal et, izliyorum buradan kesin. Kaydı. Sonra öbür sabah oldu. Yine aradım, telefona cevap vermedi. Kızmış bana. Sanki ben yapmışım. Sanki ben demişim git öldür. Ondan sonra beni bir daha aradı. Dedi ki Eyüp dedi ya dedi bu adamın parasını bile vermedim ya. Dedim ne parası abi? Ya dedi bu koyunları daha dün aldım dedi.
Oh.
Dedim horozlar dedi, horozları da yeni aldım. Dedim sen köpeklerle tanıştırdın mı? Dedi tanıştırmadım.
Yeah. Yeah.
70'in içine koyunca 82 oluyor değil mi?
Evet.
Bunlar yabancı diye alıyor aradan öldürüyorlar. Sahibi geldi mi üstüne ayağını niye koymuş? Bak biz başardık.
Etkisiz hale getirdim onu.
Etkisiz hale getirdim yabancıları. Onları bekliyor. Bu da gelmiş hayvanlar daha sevgi yani aferin doğru yaptın bekliyor. Adam geldiği gibi bir tokat, bir tokat daha demiş sen yanlış yaptın. Adam diyor ben anlattım adama. Adam diyor vallahi doğru diyorsun. Dedim abi her şey tamam. Siz o horozları nereden buldunuz oğlum? Horozları nereden getirdiniz? O dört tane nasıl seçebildiniz?
Ya.
Dinime, imanıma ara sıra bunlara aklım şaşıyor.
Nokta atışı.
Bak gidip 12 aldığı yeni kuzuyu, tavuğu şey yapsaydı. Mesela ben Ayşe'yle Latte'yi tanıştırırken Ayla sana zahmet onu önüne bıraksan. Ha tamam. Tanıştırırken önce buna hırladı, zırladı. İki sefer kızdım. Dedim ki karışma bu bizden. Tamam dedi bak bilerek yapıyor. O bilerek yapıyor oyun başlasın diye.
Değil mi?
Ha, o bilerek yere atar mı o?
Hiç gereksiz.
Tamam hadi. Burada buraya ha burada ha. Buna iki sefer hırladı etti. Dedim ki yok karışma bu bizle birlikte. Araba biniyordu mesela çocuk arabada köşeye sıkışıyor böyle. Aman Latte bana karışmasın diye. İki sefer kızdım. Ondan sonra Latte artık ne yaptı? Dedi Ayşe buranın genel müdürü baba. Ben karışırsam baba beni yer.
Aynen öyle.
Götüme götüme vurur.
<laughs>
Götüme götüme vurur. O yüzden şimdi kankiler sıkıntılar yok Allah'a çok şükür. Arkadaşlar yine gerek mevzuya. Mevzu dağılmasın.
Çocuk, köpek, BELÇİKA kurdu. Sen dünyada mesela sen şimdiye kadar şeyin kaç yaşında alabayın? Büyük 3-3,5 yaşında.
3,5.
Şimdiye kadar alabay bakmıştın.
Evet.
BELÇİKA kurdu nasıl bir varlık?
BELÇİKA kurdu nasıl bir varlık?
Evet.
Şöyle ki çok seri bir kere. Yani ben şimdi alabay beslediğim için onlardaki, tamam onlar da seri ama BELÇİKA kurdu kadar asla değil. Sert köpekler, karakterleri sağlam köpekler. Ama olur.
Bir aile olur mu? Onu bana söyle. Sen annesin sonuçta. 2 tane çocuğun var.
Olur.
Çocukların kaç yaşında?
Biri 11 yaşında, diğeri 8 yaşında.
Allah sana bağışlasın.
Amin.
Şimdi sen bahçen var, evin var. Alabaylar olmasaydı.
Evet.
Sana bunu gerçek soruyorum ama.
Hı hı.
Bahçeye BELÇİKA kurdu koyar mıydın?
Koyardım.
Niye?
Çünkü şöyle gerçekten sahibini böyle canını verecek derecede benimsiyor. Hiçbir şekilde tereddüt etmiyor. Yani olur mu olmaz mı değil. Bam bam devam. Hiçbir şekilde yani gözünün yaşına bakmıyor.
Devam. Çocuklara ne faydası olurdu mesela?
Çocuklara ne faydası olurdu? Çocukları şöyle ki kötü bir zamanda yaşıyoruz şimdi. Ben isterdim ki hani böyle çocuklarım dolaştığında onun yanındayken ben bileyim ki hani evet benim çocuklarım yanında güvenebileceğim bir çocuk daha var. Kafam rahat. Çünkü bizim bahçeli etrafımızda gelenimiz gidenimiz çok oluyor.
Anladım.
Şimdi ne kadar iyi ne kadar kötü de bilmiyorsun. Ama çocuklarına emanet edebileceğin en iyi dostlardan bir tanesi olabilir yani.
Anladım. Şimdi seçimlerden aklından başka seçenek olur muydu mesela? Bunu malici olduğum için söylemem ama normal bir insan, bir anne olarak soruyorum sana. Sen bir annesin.
Evet.
Mesela Belçika başka seçeneği var mı? A, B, C var mı? Yoksa sadece Belçika mı kordum? Tanıdın ya şimdi.
Ya şimdi bir geçmişim yoktu.
Evet.
Bilmiyordum hani nasıl bir koruma olduğunu, işte insanlara bağlılığını.
Evet Belçika.
Evet, hepsinin bir bağlılığı var. Yani şu an gördükten sonrasında latte artık şaşırmıyorum yani.
Mesela Latte'de şaşırıyor musun? Latte'de şaşırıyor musun? Arası diyorsun ya bu insan, bu köpek değil.
Evet, evet.
Onu soruyor. Şaşırıyor musun oralarda yoksa artık alıştın?
Ya abi zaten hani videolarda gördüğümde hani burada geldiğimde zaten bir dedim yani gözüm böyle direkt sizi şey yapmıştı, çalındı. Hani çocuk gibi git gel hani sürekli senin gözünün içine bakıyor. O kadar benimsemiş ki. Tamam dedim yani.
Diyorsun ki BELÇİKA kurdu ötesi yalan. Öbürlerini de seviyoruz.
Seviyorum.
Bütün canları seviyoruz.
Onlar benim çocuklarım ölene kadar benimle birlikte hepsini, yani canlıları zaten hepsine sevgimiz sonsuzdur.
Tavuklarımızı da seviyoruz. Herkesi seviyoruz. Evet. Evet. Ya benim anam vardı mesela. İbrahim'i fazla sevmezdi. Yani evden çok beni severdi. İbrahim yattı mı kalkmaz. Kalktı mı yatmaz. Yani diye İbrahim diye diye İbrahim diye Beşinci defa efendim anne. Ama bir dedi mi? Ha anne. Buyur anne. Anne mesela bir şey oldu Eyüp halleder. İbrahim İbrahim daha çorabını giyecek. Mesela sahurda ekmek almaya gideceğiz. İbrahim'i iftardan başla sahura kadar söyle ancak ekmeğe gider. Ben kaldırdım mı hoppa ben direkt gidiyordum. O yüzden anne daima evlatlar içinde seçim yapar.
Aynen.
Mesela büyük abim vardı. Doğuştan kurumsal doğmuştu ya. Doğuştan bu büyüyünce bir şirkette şey olacak. Bana bakıldığı zaman bundan bir bok olmaz. <laughs> Bu ailenin İbrahim'e bakılınca ya bundan hiçbir bok olmaz ya. Ondan hiçbir şey olmaz yani. Annem şimdi mesela Aras'a gidiyoruz. Aras'a mesela ben diyorum baba falan konuşurken bu da baba diyor. Babam böyle bakıyor ona. Diyor sanki ben hissediyorum babam öyle diyor. Bari hatırlatma bu hatayı ya. O hatayı hatırlatma. Bunu hata olarak görüyorlar İbrahim'i. Yani bir de düşünsene sen her zaman hatırlatıyor. Değil mi durum bildirimi? Baba, baba, oğlum baba deme ya, baba deme ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü muhabbetimiz de bu kadar. Bak, hayırlı olsun deyin ha bak, bu kadar para verdik oğlum. Bak, Aras'a bunda da seviyorum tüylü.
Yorum yapan arkadaş.
Ha?
Yorum yapan arkadaş var ya.
O yorum yapan arkadaş sen ise <laughs> aldım. Tamam ben rezil.